Evet, bugün yine Action'dayız. Hızlı bir şekilde Action'e giriyoruz. Evet. Yine annem bir şeyler buldu.
İyi mi?
Ne buldun anne Action'dan?
Limonlu var ya, limonlu.
Bir euro.
Evet, bir euroya annem bir...
Ömer alın değil mi bize?
Ne bir euro şunu alayım.
Niye yok musun?
Yok.
Bari öten aldın el.
Bunlar bir yetmiş normalde.
Yok mu? Evet, annem Action'de. Evde var olmasa dedi doğru. Evet.
Almayalım.
Düşün şunu.
Almasam mı ki?
Alışveriştir ama sabahtan nasıl dur be.
Evet. Kablolarımız.
Param mı lan kesin şimdi. Şimdi almam.
Bunlar nasıl güzel?
Ama ne olsa şunları Yala.
Bıçaklara fiyatı. Hı? Ama kokalarına iyi de bak. Ömer kaç euro bunlar?
Ne ki? Yazmıyor ki.
on iki euro mu?
Ne naylonlar bak güzel güzel.
Niye bakmıyorsun?
Ne isten?
Onu alacağına şunlardan alsana mı? Öyle mi? Mesela onlar alacağına şunu almaz.
Şöyle şey.
Bak çektim.
Oluyor laylon. <laughs> Neresi kaç euro kapatıyor mu?
Çektim onu.
E al işte neymiş öyle.
Alayım mı şunu?
Ha,
E al yavrum hadi. Neresi kaç euro şu? Şu, şu.
Yani.
Evet. Anne nelere bakıyorsun şimdi?
Ya böyle bakıyorum bir şey yok, laf atıyor.
Ben de
Hı.
şunu aldım.
O ne Kaç lira?
bir elli.
Düşmüş mü yine?
Hmm.
Ya. Benim telefona da olur mu?
He.
Geldim de bana alıverelim bari götüreyim Türkiye'ye, orada kalsın.
Yok mu senin?
Buradakini götürmeyeyim.
E orada obladın var senin.
Ha öyle mi? Ha doğru gel.
Ama
Ama geliyor şimdi. Eskisi bir daha alırım.
boş. Eskisi evet bakalım hadi.
Ne?
Evet, sizler için araştırıyoruz arkadaşlar. Yine şunu elinde tut da.
Ee,
Hadi bakalım.
bakıyor canım işte. Enes olsun sakın ne? Enes Niyazi değil mi? Ya bu da Niyazi'nin naylonu.
Niye yapıyorsun?
Enes'in Niyazi. Şu ne Ömer?
O şey duvara asıyorum galiba.
Ha. Çekim mi yapacaksın sen?
Çekiyorum bile.
E geçen hafta yanına gidelim. Gel.
Hı, Action'dayız. Hani bunu elinde tutar sen. Ha, yok tutmaz.
Ama bak şunlara bak.
Ben bunu böyle cebime koysam.
O ne ana?
Kasada öderim.
yüz seksen dört cezası var.
Tamam.
Yok kasada ödeyeceğiz.
Tamam. Bir ben tutayım ha gel.
Yok ki ben bilirim.
Dört liraya.
Evet. Çanak bölümüne doğru ilerliyoruz annemle birlikte.
Şöyle. Çok laylon gelmiş yine bak bir sürü.
Hmm.
Hediyelik eş var.
Ne aldım böyle alıyorum işte.
Saklama kaplarına bakmak istiyor musun?
Bakalım gel işte. Alma da bakalım.
Onlar ne yapacağım?
Bak dolu dolu dolu. Bak güzel güzel dolu gelmiş vallahi.
He bak bu da tarihliler de alabiliyorum.
<coughs> Bak mesela şunların her şeyi kullanın. Vallahi bak nasıl güzel. Kabi kabi.
Kapı kapıymış.
Ve iyidirim hani iyi iyi.
Yeni Türkçeler öğreniyoruz.
Bilmiyorum ee, Hollandaca dil.
Türkçeler değişti mi?
Böyle iyidirim, kalındırım ne?
Kapı kapı ne ya? Evet. El blenderı.
Baklavalar.
Arkadaşlar bugün size öğreteceğim sülük nasıl sürülür.
E, kahve makinesini istiyordun ya.
Hadi.
Enes mi alacak?
Atalım.
Milk Fruits.
Sen alsana bana.
Hı.
Al da içeyim kapısını.
Evet.
Elbediler gelmiş.
Fiyatı duydu kaç lira? Al da içeyim.
Ne içeceksin ya?
Elbediler gelmiş.
Kapışı.
Anne bak ilaçlar.
Gelelim he. Ya orada bir öyle, burada niye böyle oluyor?
Güzel.
bir altmış sekiz.
O markasına bağlı, hangi marka?
Onlar iyi değil he.
Yok.
Onlar bulaşta kokuyor.
Gel.
Ben biliyorum onları. Marka yok onlarda.
Çanak.
Kuru mayıkta var. seksen yok. Onun markası olsun.
En iyisi grup markası.
Çanakları elimize alalım. Nasıl kalınlıkları?
Ee, güzel bak şundan zalataya bile güzel olur.
Nereye tava alacağım? Tava alacağım.
Yok annem almam. Yok.
Salataya mı yoruldun?
E salata tabağı güzel.
Hmm.
Ha, basit. Ne güzel.
Fiyatları iki yetmiş dokuz.
Ne olacak? Şunlardan var benim.
Yok iki elli.
Şunlardan zamanı reçel koydum ya.
Bakalım göster onları.
Bak.
Hmm, güzel olur kahvaltı.
Ee, onlar da işte normal.
Yukarıdakiler
Şunları baklava koyacağım. Onlar normal.
baklava mı koyacak?
He? Baklava tabağı.
Hmm.
İki iki. Sonra şu çikolata koyacağım kahve çergi.
Hmm. Nedir bu?
He.
Yakınlaştıralım.
Ha? Çikolata koy kahvenin yanına. Ondan gireceksin. Şunlar yeni gelmiş.
Evet, çay şeker bardaklı. Aa.
Nasıl güzelmiş şunlar gelin kız görmesi.
Çağır gelsin. En eski çağır gelsin.
Hemen gelsin. Allah gelin kız görmesin. Yeni şeylerimiz bunlar, ürünlerimiz. Bunlar ne oluyor ki mi?
Bilmiyorsun.
Hı-hı.
Ha Bediye geldi. Buyur Bediye. Aa, ne aldın yine?
Gelin kız.
Wow.
Gelin kız.
Kalemlik aldım, çok güzel ben.
Bir para verdik ki.
Kalem koyacağım şimdi.
Onca kızı kişi.
E, şunlar gelmiş.
Yallah. Koysana şu güzel mi?
Kekerlik gelmiş. Ama nasıl kız, ne bu?
Var mı?
Para verdik ki hemen götürecek.
Bunu sen alın ya. Ben niye aldım?
Ama ne içeceğim bunda da?
Kim? Kalemliği ne yapacağım ben? Memur muyuz?
Bu nasıl güzel mi? Çakın.
Ee,
Ama şunlar ne?
ne içeceğim onlar?
Alın al da bakalım bir.
Ay şu çakır diye biraz gel.
Elini al da bakalım.
Bak şunlar gördün.
Bunlar mı? Ha şu nasıl güzel.
Bilmiyorum ben ne onlar bilmiyorum ki.
Şöyle kat buraya koyacağım.
Neymiş bu?
Ha.
Bunları.
Doğru götürüyor.
Şurada ben mi kalem oynayayım?
Hani hangi bir de kullanıyor, ondan kalıp gidiyor. Şunlardan aldık işte, bir hoşumuza gitti.
Şekerlikler var.
Al buyurun size. Bir modelimiz daha.
Hı?
Esra bir modelimiz daha. Buyur.
O da çiğ işte. Küp şeker yani oynayacak.
Ne güzel ha.
Valla bizimkinin aynısı.
Ne güzel. Şeye mi koyacak sofraya?
Güzel güzel.
Ee?
Bakalım anne yakınlaştıralım.
Ne güzel var.
Leblebiye falan olur mu?
Yok leblebi nasıl yok buna? Şeker koy, küp şekeri.
Ama o da hoşmuş ha.
Leblebi kimmiş?
Koy şeye koy, sofraya koy.
Lüksmüş. Moda ya.
Ağzını kapat. Tertemiz.
Ama.
Şimdi bir şey alalım. Patatesim falan bir patates falan alacağım.
Niye ki?
Para kesilsin de patates falan.
Anne Suray.
Ömer işten gelince bakar.
Vallahi güzelmiş. Kaç euro al bana.
Aman ne örüyor? Bakayım kız.
Ömer alsın. Ömer onu sevdiği
Benim var param.
Kız ben ne örüyorum onu?
figürünü.
Parası var, pulu var çocuk.
Al onu.
Parası var, pulu var. yüz euro verdiler işte.
Ben ne örüyorum bunu?
Güzelmiş o.
Hayır göster.
Sürahim var hay anam, ne örüyorum sürahi?
Al onu sen sever onları figürünü.
Ha, limonata bardağı.
Ha gördüm ana.
O değil de şunlar da, şunlar da pek güzel.
Ne örüyorum ana? Ha şunu mu?
Şunlar da kullanış.
Bakayım. Var ya benim koyada aldım ya Türkiye'ye. Şunlar çok hoşuma gidiyor.
Ne ki anne?
Bardak su alıp da götüreceğim.
E, götür onu. Valla.
Ya vallahi buz gibi içiyorum suyunu. Ben gibi oğlum vallahi almam.
Aldı ya hiç.
Dört euro mu?
Beş euro.
Şimdi alamam. Şu götürmeyi düşünüyorum.
Yok, kim diyor beş euro diyor.
Ne bileyim ben kaç lira? Dört euro herhalde. Dört doksan dokuz bilmem. Hani fiyatı yazıyor mu da? Bitirmişler zaten.
Hadi bunlar ne?
Bakayım. Bilmiyorum mu? Onun bayağıdır var. Acaba niye kullanırlar onu? Ya.
Bakın ben şunlar böyle.
O bayağıdır var ana.
Ha, köpek tasları.
Bakamıyorum ki. Ama iyi kaliteliymiş
He.
Aa, alsam mı ki?
Ha, kevkire bak anne.
be.
He, kaliteli ama kaç lira?
seksen
Ya.
Neymiş o?
Ömer ne koyacak ona?
Bir de beş euro var.
Her şey var.
beş euro var.
Ne için?
Telefonu yapıştırıyorsun, duvar yapışıyor.
Al bunu.
Sonra öyle yapışıyor.
Ben de beğendim onu gördüydüm ben.
Bak. Yapışıyor mu? Bak.
Güzel şeyler var yani.
E, arka tarafına çık ya.
Çekil bir.
Telefonu yapıştıracaksın.
Ben çok, ben çok seviyorum buranın şeyini.
Kaç euro mu?
Anne gel bak buraya. Şuraya bir gel.
O ne yana?
Seni şuraya alalım.
Ben bunu alacağım.
Kevkirler eline al.
Hih, keyfin nasıl güzelmiş.
Güzel değil mi anne?
Güzel pilavlık.
Fiyatı da.
Pilavlık.
Hmm, güzelmiş değil mi?
Kevkirlerimiz. Ömer şunlar neyle? Hala süzgeçli bile.
Allah Allah bak. Bu için ha.
E? Neyle bu?
Bu böyle e, yapıyorum böyle içine döküyor. Un, un eliyor herhalde.
Niye? Ya.
Ha, enteresan.
Ama güzelmiş.
Bak be diye.
Ama ama gösteriyor mu da? Var burada bir şey, un falan var.
He, un eleme. Un eliyor böyle.
Ama e başka bir şey de var. Burada buğday gibi bile.
İnce çiğ çiğcikler falan.
Ama
Çok güzel değişik bir şey.
ama nedir bu? Kaç lira?
Kaç lira? Nerede aldın? İki euro.
Şurada. Ama Allah güzel mi? Bak ne bu? Un falan gösteriyor.
O ne diyor işte?
Ama
Un eliyorum bundan.
Elemesi ama.
bismillah neler çıkıyor kız?
Şöyle alıyor, eliyor işte şöyle.
Neler çıkıyor kız?
Taş kayıtlar bu.
Allah neler çıkıyor.
Almak istiyorsan alalım sana.
Yok annem ne hocam bilemem. İstemiyorum.
O değil şunlar.
Şunlar nasıl güzel?
Bunlar çok kaliteli.
Onlar ben aldım ya koyaya da götüreceğim.
Tam denge sağlıyor.
Zeytinyağı da yok içine. Şunlar nasıl güzel? Yok.
Hangisi?
Şunlar çerez gibi.
Bakayım. Yok.
Hı?
Çerez de güzel olur ki.
Hı?
Defter bir
Ee, leblebiyle yok sevmem leblebiyi.
Severim.
Gel lan.
Evet Bediye'de bazı güzel şeyler almış.
Hamza şunlardan almış işte.
Parancık istemiştir.
Hı, şöyle.
Bakayım ne ya?
Hamza bundan almış.
Hangisinden almış?
Hemen aldırmadıydı. Şöyle.
Yeni almış? Yeni almış?
Götürmüş de şimdi.
Ne almış? Benim altın almış.
Almış onu.
Ama
İşte kamerada gör bana mesaj çekmiş. Ben de aldım ondan.
benden duydu. Benden vallahi benden duydu.
Yo, benden önce almış.
Ya.
Hadi yürüyelim.
Niye sen de devamı geliyor?
Ne kadar?
İyi baksana.
Gel. Anne gel şuraya. Bak.
Hadi benden duydu kız yalan. Bir tane aldım değil.
Gel şuraya şunlara bak.
Ben yok mu ben ondan almadım. Bakayım.
Şunlara bakmayacağım.
Ben ondan almadım bana. Ya onu Esra gel şuraya da bak bakalım.
Kaldır orada.
Burada da olabilir. Ben şuna koya Türkiye'ye altı tane götürdüm. Hep çorba, çorbalıklarını sonra koydum içine.
Hı.
Şey masamın altında şunlardan altı tane götürdüm. Pirincimi, mercimeğimi.
Hadi gel şurada bardaklara bakalım.
İşte buradayız yeri.
Sen tek tek al ama tek tek al. Kız ben takip edeyim sana.
Hı. Tefal'ın termosu. Gel bak.
Bakayım takip edeyim.
Gel bak şuna.
Ben sevmem termosu.
Niye ki?
Ben böyle şeylerde işim yok. Gözüm yok.
Ama
Vallahi. Belki demliğe iç çayını. Gel anam şöyle gel.
hı, enteresan.
Bardak var. Su bardakları.
Ben şu tarafa geçeyim.
Gel. Hı.
Al. Sen onları sever misin?
Su bardağı. Su bardaklarım içine. Şuraya geçelim gel. Gel.
Ee, süs. Bunlar parfüm mü? Ev parfümleri.
Hı hı.
Koku.
Ev kokuları.
Bak.
Şu okul koyduydum. Niye koyduysa.
Götürebilseydim ki alırdım.
Niye zor mu da götürmesi?
Ben o zaman acı ağır ağır.
Ne götüreceğim?
Ama çocuklarını alacağım da.
Hadi burada
Bir kilo sucuk
Olur mu lan şimdiki?
çiçeklere on tane çıkıyor içinde.
Otuz bu ne?
Şey işte çiçek.
Çift çiçeği ben baban aldı ya bana.
Ev kokuları.
Çift çiçeğim var anam benim.
Ha, bak bu da otomatik ev kokusu.
Ya.
Hı.
Ona soruyor anam ya.
Bunu içine takıyor, on beş dakikada bir ötüyor, kokuyor.
Yasak gibi.
Hı, koku salıyor.
Ama ne yiyor öyle evler.
Ama ben yok kız ne olacağım ki tamam.
Alerjim bile kakar.
Yok kız. Ne olduğunu biliyor musun da ama?
Bazı burnum var. Bazı burnum kaşındı.
Doğru zaman ben istemem. Sil ilacını tamam.
Hmm.
İyi iyi kokusu pis evler.
Ha, mum alacaktım, benim mumum yok.
Ben mesela ilacını şimdi koyuyorsa tempte buldum gibi. Kapağı şeylerini
Evet arkadaşlar mumumuzu aldık. Çayım çok yüz. Şunu koyabilir miyim servisin üstüne?
Kapıyı, şu kapıyı bir değiştireyim, otuz milyara kapı taktırayım.
Kendim alacağım ha.
Bin euroyu gözden çıkarayım.
Hı hı.
otuz milyara kapı taktırayım göze.
Hı.
Bir de duvar, tabanını yaptırayım, bir de duvarlarını boyattırayım siz gelmeden.
Yağmur yağmur yağmur.
Hadi gel bakalım, boş ver şimdi bunları. Gel anne çiçeklere bakalım.
Ne öreceğim şeyle bile kokuyla.
Yastık al Enes bana.
Şu nasıl güzel mi?
Gel. O süs eşyaları.
Ama mesela şunları atı vurmuşlar şuraya bak.
Tamam alışalım.
Bu, bu kadar bu bedava bir şekilde almam ki ben bunu.
Aman kaç.
Hiç hiç
Ne ki?
Aman kaç hadi.
götürmem. Ama Enes ben buradan gidip çiçek alalım oldu mu?
Şunlar nasıl?
Ama şurayı çok güzelmiş.
Tamam.
Ya yine başladılar.
Şu güzelmiş ha.
Yok lan şey. Ama güzel mi?
İşte şunlar çok güzel oluyor.
Bak ona şey ekeceğim mi şöyle geçici çiçek.
Hı hı.
Pazardan alırız, Enes'inle alırız yine.
Bak bunlar da güzel.
Enes'imle alayım ben dur sen.
Sana diyor bak.
Ömer'le de alırım.
Bunlar da modern.
Hı.
Bak nasıl güzel. Neyle götüreceğim?
Çok güzel.
İçe kutu varsa götürebilirsem.
Dur Enes mi?
Elimde götürebilirsem götüreceğim.
Ha şu da çok değişik.
İşte diyorum ya, acayip hoşuma gitti ya.
Şundan bir tane aldım ben götüreceğim. Ömer bunu, bunu altın neyle deleceğim
Kaç euro Ömer bu?
Hı, iki euro.
lan? Öyle Ömer.
Şu.
Ömer.
Hı.
Bunu altın neyle deleceğim?
Hoş geldin. Sakin.
O delinmez ki anne.
E ne ya?
O başka, bu başka bir şey olur.
Bunu kim verecek koyuluyor? Şurada iki euro kim?
Allah Allah. E kişiyle bak sana dedim, dinlesene ben de.
Hı.
Bu yan niye geldi?
Ay şu hoş.
Mıhı kısıtsam şöyle bassam olur mu?
Bak mı?
Uf. Anne onun içine şey ekilmiyor diyorum ya, anlamıyorum.
Ya aldım ama balkon çiçeği ekeceğim.
Ömer bunu kim?
Olmaz ki onun içine. Ölür.
Ama e ne şunu götür yine gelen böyle.
Hmm.
Türkiye'de dersin.
Bunu kim verecek koyuluyor la?
Yalan.
Üç eurodur o zaman.
Şu.
Ama imkanı yok mu?
Arkasındaki de çok değişik.
Benim hoşuma gitti vallahi.
Belki şeyde torba.
Al da koyalım masaya.
Ha ondan.
Vallahi hoşuma gitti ya.
Şu da iyi.
Dur lan evin tabanını.
Çam ağacı daha güzel değil mi?
Ömer Ömer evin tabanını.
Alayım bana daha bir tane.
Dedin mi sana lan?
Hey hey hey.
Evin tabanını yapar hani var ya.
Alayım bir tane.
Dur hele ustaya göster usta açıversin.
Üstüne yapalım.
Sıra.
Yok ben hoşuma gitti vallahi.
Aman kızı. Nereye koyacağım?
Tropik masanın üstüne.
Sen masa üstü olmuş ayağına.
Yok kaç çekeceğim bunları bunu koyacağım.
Evet anne aşağıdaki papatyalara bak.
Soruyor musun? Hangisi güzel? Çam ağacı mı şu mu?
Hepsi güzel. Şunu alsana canlı. Ya.
Enes sen alayım bir tane.
Anca rüyamda.
Parasını vereyim ben sana. Para gelince valla.
Şunlar nasıl güzel?
Anca rüyamda.
Ama kasaya götür.
Ya ne ya sen kendimi mi?
Neymiş o?
Ama kudret şunu paspas sandım.
Sen de göster bize.
Al işte yirmi lira verdin ya.
Neymiş bu?
Kırlet ana.
O bana kalmıyor.
Bana ne?
İdare etti diye.
Harcama.
Hmm.
Kırlet. Mesela kırleti gör.
Alsana ben abi.
Mesela.
Nedir bu?
Anlıyorsun.
Mahsus Ömer'e gösteriyorum ya.
Hadi anne yürüyelim başka şeylere bak.
Ömer o kız benimki.
Ama şunlar güzelmiş bak.
Ben seni öğreteceğim. Aman kadar bu. Bedava varsa yine almam.
Hadi gelin geçelim.
Bir karton sucuğuyla on beş on şunlara bak.
İstemem ben.
Al buna.
Ne ki bu?
Ne bileyim ben çiçektir. Mahsus gösteriyorum sana.
Ha bak şunlara bakalım.
Mahsus gösteriyorum ama.
Elini almıyorsun ki sana bunu.
E, ah, e sen koyup gidiyorsun beni.
Neymiş zaten?
Evet ne diyor? E sen böyle çeksene özelce.
Bunlar şey değil mi? Vitrin eşyaları. Süs eşya.
Eee sun sana.
Gel yastıklara bak bak yorganlara.
Hoşuma gitti böyle.
Yorganlarımız.
Bir çok
Bunlar battaniyelerimiz. Şunlar.
Ha, güzelmiş.
Kanepede yatarken dizine seren.
Öyle mi?
Bunları. Ama şunlar kanepe örtüsüne benziyor.
Yok bu da kadar yolu yolu içeri içeri.
Ee, bu ne öyle gibi geldi be.
Doktor bir şey yok.
Yuvarlak para kaçar ama cüzdana bak.
Hı.
Ha, ben.
Hayır iki euro iki euro.
Neye buldun? Şu güllere bak nasıl güzelmiş ama. Ama. seksen dokuz sent mi?
Hı.
Benim bakır fazla var, sonra bir iki alsam. Şöyle iki koysam içine. Bildiği kapının ağzında duruyor.
Hı hı.
Sonra belki iki alırım.
Gel başka bölüme bakalım.
Hı?
Hı.
Şu daha güzel değil mi?
Hı hı.
Canlı. Eh.
Bir ondan al, bir bundan al.
Yok ama çok olur o zaman, dayanmaz.
O iki euro mu?
Dayanmaz ki. Alırsa şunu iki alırım sonra bakınca.
Burada.
Bunlar satın olur. Buranı şey, pazardan alacağım. İki üç tane aldım da üç tane alacağım.
Şunları nasıl buluyor?
Şunlar güzel de kim götüremem ki.
Yakınlaştır, elini al bak.
Ee, ha. Balkona dizeliye vereceğim. Süs. Geleceğimde de içeriye koyacağım, bir şeycik yok. Bunları. Götüremem, götürebilseydim alırdım. Karımın anası.
Aha.
Şunlar öyle bir şey diye yaramaz. Gel de.
Ne? Şunlara bak hele, gel bir.
E?
Şunlara. Bediye görmez. Tabak bu ama çanak.
Oğlum almaya kalkar ama o ne? Ne buna niye böyle gelmiş böyle çok bunda? Bir ficik mi var yoksa burada bir kutlama filan?
Ben ne bileyim.
Allah Allah.
Bardaklar da şey.
Allah Allah.
Ha bardağa bak hele, Hira görmez.
E ana? Bakın. Aldım mı ben Hira'ya bir?
Böyle.
Kullandı mı? Ama şuna bak nasıl güzelmiş. Gördün?
Göster Bediye koş.
Hira, Enes. Enes. Gördün mü oğlum? Ha? Nar. Ne çocuklara koymuşlar.
Gel anne tarım bölümüne geçelim.
Enes gel hele bak ki. Şu çiçekten götürdüm var ya şundan.
Hı hı.
Hiçbir şeye yaramaz şu.
Değil mi?
Çok cansız böyle.
Hı.
Da şundan da pazardan alacağım. Bu pazar daha kaliteli.
Hı.
Bura iyi mi de?
Burada aynı.
Ya.
Hı. otuz yedi sent burada, daha ucuz.
E? Esok gibi. Ne var burada, bayağı var mı?
He.
E? E niye kız anam ya?
E ne olacak, oradaki de aynı.
E şu içinde niye böyle don gibi duruyor?
Sen onu alacaksın, şunu al götür köye. Şimdi.
Bak şimdi bak dedim dedim.
Vallahi bak hele onu bir görseler var ya.
Kim iğnesi burada?
Hırsız karım gibi.
Yok lan ne var? Aynı yerine koydu. Mesela ne çıkıyor bakacağım ona. Şu.
Koy kız yerine.
Bu çıktı, bu ne? Bu da küçük.
Kamerada görecekler şimdi.
Bunu bana daha dolanma.
İyi o zaman pazardan al.
Ömer.
Sen ne bileyim ya.
Burada aynı mı diyeceğim?
Çiçeği ne yapacaksın ya? Su yok bir şey yok.
Balkona sonra süslüyor.
Koy.
Balkon çiçeği, saksılara.
Kuraklıkla bir savaş.
E, savaş mı olacak?
<laughs>
Ne olsun diyorum bunu? Karaman'da da var, Karaman'da ne?
Al. Sen saksı istiyordun ya.
Of nelim kokan uzak koktu. Of nasıl yaptın? Of. Bu neydi?
Bir. Ha sen balkon saksısı istiyordun ya. Bunu götür işte ha.
Karaman'da koy. Nasıl mı? Neyini götürdüm bunları? Bak şu iyi ama layla.
O zaman onu alacağım.
Bir şey dediler mi buna?
Şiddetli kanallamasın mı?
Bunu kim yeresin lan bunu?
Dur kız annem.
Kaç lira ki bu?
beş yüz euro. O mu? yüz elli euro.
Bunu oku. Bir elli Ömer bunlar.
Hadi gel. Şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Gel arka tarafa bakalım. Gel.
Şöyle. Ben şundan bir alacağım değil mi? Şundan bir.
Gel alacağım.
Araba bırakanam diye.
Bak burada da.
Bunlar işte şey yumurta bayramı ya.
Hmm, şunu çok değişik. Al bakalım eline bakalım.
Şunları mı?
Hmm. Ha nasıl güzelmiş.
Şu küçüğünü alayım.
Büyüğü de al.
Gel kız sen de alayım bari.
Hafif zaten.
Hep bir şey yok ki hasırdan.
Be. Allah Allah enteresan.
Hı, bak çiçek almışlar ellerine. Şundan benim var koydu konsulda duruyor. Bak, yumurta bayramına daha çok değil mi anam? Dördüncü de değil mi?
Hı hı.
Nereye böyle doldurdular ya bunlar.
Güzel.
Bir başa kayıt şundan götürdüm ben. İçine tuzluklarımı koydum. Sucuk alırım, zeytin götüreceğim. Zeytin de götürdüm götürmem ben Karaman'dan alacağım. Zaten usta gelmeden geçen ben giderim.
Hı hı.
Kayıtımı görür gelirim. İşte ilişe ekiveririm hayata size.
Hı hı.
Zaten usta gelir.
Evet. Usta kim ya?
Yanında ben yapacağım beni. Dinlemiyor mu beni?
Ha.
Ben boşuna konuşuyorum.
Evet. Ha nerede bunlar? Gitmişler herhalde.
Nereye gittiler ki anam?
Dışarı.
E bize niye haber vermediler ya?
Bahçe hortumu. Evet. Videomuza burada son veriyoruz. Ha yok vermeyelim. Devam edelim.
Yok lan oğlum da şimdi.
Havlulara bakalım mı?
Havlular buranın güzel. İki tane aldım büyük evi. Yüzümüzü silin diye.
Değil ben elini.
Buranın havluları pek güzel. Her sene diyorum iki iki götüreyim diyorum.
Hmm.
Güzel. Yüzümüzü silin diye iki büyük evi aldım.
İyi fiyat da uygun üç euro.
Ee, var çok güzel vallahi buranın havlusu. Her sene iki götürsem yeter bana.
İki götür, on götür.
Ee, yok lan onu da alayım. İki götürürüm yeter.
Hadi gidelim anne. Nerede beni orada beni orada öyle.
Neyse bir koydum.
Ya diş fırçalarına bakmak istiyor.
Aldım ya ne öyle ben Ha tamam.
Bir elini al ya yine de. Nasıl iyi mi bunlar, dişi iyi fırçalar mı?
Ha güzel. He. Aldım ben koya da aldım. Macun, fırça. Gerekene getirin fırçanızı, macununuzu. Karaman da pahalı.
Yok araba ucuz.
Benim pahalı da oluyor.
Ne başına vur.
Gelin buradan alın gidin işte. Lilam ne oldu kuzum?
Bir birbirlerine tükürüyor bunlar.
Hı.
Terbiyesizlik düz boyu maşallah. Hadi anne gel.
Gelin hadi. Siz bu zaman hastalık yapıyorsunuz, birbirinize davet ediyorsunuz.
Hadi bu ne bakar ya? Bu ne ya? Şimdi sütü tutayım yüzüme.
İşte yine pisi.
Hadi.
Küpeler. Bakabilirsiniz.
Sana bakıyorum.
Hı, küpeli.
Güzel.
Sizler ne, ne kadar güzel alışveriş yapıyormuş.
Çok güzel.
Oh. Al.
Alıyor kızlar hemen.
Almadım, bize ne anlar ama.
Şunlar da yeni gelmiş. Bak.
Hı, aa.
Ama güzel.
Göstereyim. Yeni modeller gelmiş.
Ne zaman güzel mi?
Küpe bunlar. Bak.
Ama Lilem aldım yoksa?
Yo, şöyle maviler de güzel. Bak.
Hirani çok bunları.
Şöyle.
Altını taksın git.